Ver Mustafa Bey.
Al. Bir tanesini al ha.
Neyse.
İyi iyi, çok iyi. İyi maşallah, iyi. Hava da iyi. yirmi bir Mayıs. Ay maşallah, ay maşallah. Pazar. iki bin yirmi üç. Ay maşallah, ay maşallah. yirmi bir Mayıs. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Gaz bakalım, gaz.
Ver Mustafa Bey.
Al. Bir tanesini al.
Ya şu elime bile tek tek pilav diyor ya.
Al bir tanesini şuraya dizeyim ben. Ha. Al ha. Tek tek mi istiyorsun? Tek tek. Tek tek daha iyi. Tek tek. Tek tek.
Ver Mustafa Bey.
O zaman sana şöyle bir tane vereyim, al.
Ha öyle öyle ha.
He, öyle daha iyi. Öyle daha iyi olacak. Ha. Şöyle dizeyim. Evet, şöyle dizeyim. Evet, inşallah bol bol yiyeceğiz he. Eyvallah, inşallah. Daha bir kutu var orada. Al.
Gördün sıcağı.
Efendim?
Aynen yakma yağmur var.
Hava iyi ya maşallah.
Ver.
Al. Güzel güzel dikelim ha. Ay maşallah, ay maşallah. Güzel güzel dikelim, güzel güzel yiyelim. Bereket, bereket maşallah. Ay maşallah, ay maşallah, bereket.
Ne kurban?
Al. Bereketli olsun inşallah. Ha? Ay maşallah, ay maşallah. Bu kadar ektik de daha da ekeceğiz.